Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ece. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Şimdi Melisa kuşumuzu almaya gidiyoruz. Melisa geldi. Uçağa inmiştir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bizim yarın nişanımız var. Melisa da o yüzden geldi. Melisa'yı alacağız. Adana'ya gideceğiz. Ondan sonra Tarsus'a uğrayabiliriz belki ya da direkt Mersin'e geçeceğiz. Koşturmacalı bir hafta benim için. Çünkü işe başladım. İşe başladım duyurusunu da yapamadım. Bir önceki hazır stoktaki videomu da paylaşamadım daha. Neyse, bu hafta yüzüklerimizi aldık. Nikah için yerimizle anlaşma yaptık. Organizasyoncuyla görüştük. Dün kan verdik, fotoğraf çekimi yaptırdık. Yani vesikalık çektirdik. O yüzden çok koşturmacalı bir haftaydı ve ben sürekli bilgisayarla geziyorum ve bilgisayarım yine yanımda. Bugün de aynı şekilde olacağım. Yarın öğleden sonra artık bırakacağım çalışmayı o günlük. Öyle heyecanlıyız. Heyecanlı mısınız Alperen Bey?
Değilim.
Nikah için heyecanlı mısınız?
Değilim.
<laughs> Ya çok ayıp.
Hayır, daha 5 ay var. Nasıl heyecanlanıyorum?
Çok ayıp. Ben heyecanlıyım. Aa, pasta siparişi verdik bir de dün. Nişan için. Bugün çiçekçiye de uğramamız lazım. <laughs> Duvar var gibi değil mi yolun karşısında? Şu an Mersin, yani Çukurova Havalimanı'na gidiyoruz. Ben hep diyordum hiçliğin ortasında bir yer diye. O da öyle olduğunu anladı.
Daha da gitti.
Gerçekten etrafında hiçbir şey yok bakın. Yani böyle bir yerdeyiz. Şurası havalimanı ve gelirkenki yol otobandan çıkıyorsunuz. Hiçbir şey yok. Yani ne Mersin'e yakın ne Adana'ya yakın. O yüzden kötü yani bence olduğu yer. Ve şey falan da yok yani, ben mezuniyete giderken girmiştim. İçerisi de tam hazır değil. Birçok yer açılmamış mesela bir şey yemek içmek istediğinizde falan. Babamlar işte kuzenimin nikahına gitti. O zaman otoparkta da sıkıntılar varmış yanlış hatırlamıyorsam. Hani böyle işte çıkış tabelası yokmuş mesela. A4'ün üstüne çıktı alıp yazmışlar. Diyor ki onu da diyor göremiyorsun zaten diyor babam. Ay şimdi Melisa'yı almaya gidiyoruz. Açarım Melisa'yı gördüğünüzde. Ortağım geri dönüyor. Bir tane kız vardı. Adını hatırlamıyorum. Melisa ile videolar ne zaman geliyor falan diyordu yorumlarda. <laughs> Geliyor.
Melisa'nın kardeşi, kız kardeşi.
<laughs> Vallahi Melisa'nın kayıp kız kardeşi. Geliyor. Bir iki vlog herhalde çıkar şu an başlattığımdan itibaren.
Canım hoş geldiniz efendim.
Arkadaşlar Melisa'yı derhal linçliyoruz. Gerçi ben de çekmiyorum ki.
Selam. Selam, ben bu kamerayı kullanmayı unutmuşum. <laughs> Az önce amele gibi pozumu çektim birkaç tane. Olsun. Evet arkadaşlar, şimdi anamla babam beni aldı.
Bir.
<laughs> Beni Adana'ya getirdiler. Adana'da bekliyoruz. Ece çalışıyor.
Ben çalışıyorum.
Evet, Ece çalışıyor. Artık vloglarda sıkça duyacağınız bir şey. Ece çalışıyor.
Sen de çalışıyorsun bu arada.
Ben de çalışıyorum.
Senin markaların daha rahat sadece.
Benim markalarım bir tık daha rahat olduğu için benim şu an acil işim yok. Onun çok anlık geliştiği için çalışıyor. Evet arkadaşlar, geldik. Adana'mızı görelim, gezelim dedik.
Adana'yı çok gezmeyeceğiz ama ya.
Olsun, bir gördüm. Gördüm ben Adana'yı.
Şu ucundan bir gezdirdik.
Geldim mi geldim ya, Adana'ya geldim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Buluşma için lütfen şu konuma geliniz.
Evet arkadaşlar, beni merak edenler Adana'dayım. <laughs> Herkes peşime düşüyor.
<laughs> Artık yeni mekanım.
Ben Adana'dayım. Kız ben burada yaşarım ha. Burası güzel bir yer bence. Ben Adana'yı beğeniyorum.
Mersin daha güzel ya.
Ha, görmedim.
Bence. Gör canım.
Görmedim henüz.
Ya burası çok daha kaotik.
<laughs> Ha.
Mersin çok daha...
Sakin ve güzel.
Aynen öyle.
Ama sen o havalimanı vallahi harika.
Ben bu arada tam videonun başında havalimanını biraz kötüledim. Ama ben giderken kötüydü. Gratis falanı anlat sen. Sen deneyimledin.
Arkadaşlar ben çok beğendim. Bu arada içi falan zaten yeni olduğu için çok güzel ve çok büyük. Yani ne Avrupa'dakiler ne şeydekiler. Mesela biz Trabzon'u genelde kullanıyoruz ve hani kötü yani, anladın mı? Hiçbir şey yok, otobüs terminali gibi. Ama mesela Rize'de de yeni açıldı. O da böyle değil. Ben bunu çok beğendim. Bu biraz böyle Sabiha'nın bir tık küçüğü gibi geldi bana. Tam şu an içinde hiçbir şey yok. Okey, yeni ama hani yine gratis açılmış, Carrefour açılmış bence.
Ha, işte ben onu diyorum.
Gelin uçun buraya bir görün yani. Ben bir şey demek istemiyorum daha fazla. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Mersin'e geldik. Adana'da işlerimizi hallettik. Tarsus'a da uğramadık. Mersin'e 7 kardeşlere geldik. Dedik ki hem fındık lahmacun hem işte Adana beyti falan böyle denetelim karışık diye.
Yöresel lezzetleri.
Aynen. Arkadaşlar Mersin'de, Adana'da hizmetler güzeldir.
Şaşırdım. Dedim abi ne götürüyor böyle. Baktım dolu dolu geliyor. <laughs>
Kızım tabii İstanbul'da parayla alırsın.
Bunu almadın.
Unuttum evde.
Çok aşağısı gözüküyor.
Ah süper.
Bu acı değil mi lan? <laughs> Yandım.
Acı mı? Bu mu?
Ya bu acı değil de böyle boğazım şey yaptı.
Bak bunun isot mu bu? Şey mi?
O değil ya, şunu.
Ha o acı zaten. O acılı ezme diye geçer.
He.
Acı değil ya.
Acı diye kandırıldım.
Acır kuşu. Acır. Acı kuşum acı.
Kandırıldım.
<laughs> Hemen ben fotoğraf ekibi.
Arkadaşlar yarınlar yokmuşçasına yiyoruz bugün.
Bu ne?
Küşleme. Daha büyük bir et.
Yağ mı?
Yok yok, et o.
Bu hayvandan sadece bir şiş çıkıyor. Bir şiş mi iki şiş mi çıkıyor sadece.
Aynen.
Aa.
Bence bir tadına bak. Bence
Bakıyoruz hemen.
hareketlere bakar mısın?
Çok iyi.
Kesmeye çalışıyor olmuyor.
Oğlum
Götürüyorum.
Evdeki gibi elinle
Adana da kesilmez. <laughs> Ha?
bak tepkini merak ediyorum.
Acıymış ha bu.
Biraz acı.
Ben bundan yedim sanki Gaziantep'te.
Tam burada.
Bir tane alayım.
İkisini de al, bence direkt onları halletmiş olalım tabağında.
Okey, tamam. Neyse bunu da elimle yiyeceğim.
Elinle ye canım, burada çatal matal yok.
Ben de kibarlık yapmıyorum artık.
Yabancı değilsiniz artık.
<laughs> Aynen.
Hayır. Of.
Abi şunları yiyince işte abi o Karadeniz'e gidesim gelmiyor.
Yağlı yağlı.
Hiçbir şey yok.
Niye öyle diyorsun?
Hiçbir şey yok abi.
Nice. Beğendim.
Fındık lahmacunu kebap etinden yapıyorlar diye biliyorum. Burada da öyle mi bilmiyorum. Normalde kebap etinden yapılıyor. Günaydın dostlarım.
Günah.
Dün hiçbir şey çekemedik.
Ama dün çok uzun ve yoğun bir gündü.
Çok kesinlikle çok yoğun bir gündü. Çünkü Melisa'yı aldık sabah. Ondan sonra normalde bizim planımız şeydi. Yeni havalimanını bilenler biliyor. Mersin Adana arasında. Adana'ya geçecektik. Alperen'in işi vardı. Onu hallettikten sonra Kazım Büfe'ye gidecektik. Süt içecektik. Hani midemiz böyle direkt kebapla başlamasın diye. Sonra Tarsus'a gidecektik. Orada işte humustu, fındık lahmacundu falan yiyecektik. Hiçbirini yapamadık.
Hiçbir önemi.
<laughs> Aynen. Adana'ya gittik. Alperen'in işi uzun sürünce dedik ki direkt Mersin'e geçelim. Mersin'e Yedi Kardeşleri bilenler varsa. Beğendin mi kız?
Beğendim, güzeldi.
Güzel. <laughs> Yedi Kardeşlere gittik.
İyiydi.
İşte çöp şiş, küşleme, Adana kebap, fındık lahmacun ve Mersin lahmacun. Aynı arkadan çıkıyorsun, haberin olsun.
Ay, lahmacunlar güzeldi.
Aynen, bence de güzellerdi. Ama normal fındık lahmacun daha küçük oluyor bu arada, haberin olsun. Mayıs'ta geldiğinde.
Tamam.
İşte onları falan yedik. Sonra eve geldik. Melisa toplantıya girdi. Ben o sırada işlerimi hallettim. Sonra biz kan falan vermiştik nikah işlemleri için. Alperen'le sağlık ocağına gittik. O raporlarımızı aldık. Ondan sonra Melisa toplantıdan çıktı. Bir fotoğraf işimiz vardı. Onu halletmeye gittik. Sonra çiçekçiye gittik. Ben istediğim çiçeği falan gösterdim. Nasıl olacağını konuştuk. Sonra ben daha vakit kalır diye düşünüyordum. Sonra tırnak randevusuna gittik. Normalde evet, ona da geç kaldık.
Ona da geç kaldık yani biraz.
Normalde ben şey düşünüyordum. Hani Alperen bizi eve geri bırakır. Ben bizim arabayla bizi götürürüm falan diye düşünüyordum.
O sırada biz. <laughs> Koşa koşa.
Vallahi koştur koştur tırnağa gittik. Sonra eve geldik. Yemek falan yedik. Sonra çalıştık. <laughs> Ondan sonra uyuduk.
Bu arada evet, bir de bunu yaptık.
Şimdi sabah uyandık. Çalışıyoruz. Ben 12'ye kadar, 1'e kadar falan çalışacağım. Birden sonra izinliyim. Ondan sonra yine koşturmaca, yine fotoğrafçıya gideceğiz. İstediklerimiz çıktı, onları alacağız. Sonra çiçekçiye uğrayacağız. Çiçekçiden buketimin içerisindeki çiçeklerden alıp pastaneye gideceğiz. Pastamın üstüne ekleteceğim.
Sonra geleceğiz kuaför muaför, sonra nişan. Ama şeyde evden çıktıktan sonrakinde artık sizi kapatacağım. Nişan vloguna dahil edeceğim. Bunun devamı da cumartesi falan gelir artık diye düşünüyorum.
Aynen.
Şimdi daha fazla konuşmayayım da işlerimizi halledelim. Melisa Hanım da çıksın şuradan.
Hello.
Hello. Kahvemizi de içtik bu arada. Geç kaldım video açmaya da. Dedim artık açayım. Fıstıklı latte içecektik biz ya.
Ya evet, biz içeriz ya. Daha zamanımız var tatlım.
Ne zaman içeriz?
Cumartesi hepsini yaparız.
Doğru. Ya biz çalışalım. Selen Hanım sömestr tatiline girsin. Bize diyor ki çalışıyoruz Melisa ile burada. <laughs> Bize diyor ki bence siz oyun oynuyorsunuz. Sence oyun oynuyor olabilir miyiz?
Ya oyun oynamadığınızı biliyorum da. Yani
Melisa'da ekran görüntü sesi geliyor ya, o yüzden herhalde değil mi?
evet. Sen vlog mu çekiyorsun?
Evet. Annem diyor ki az önce, siz şimdi çalışıyor musunuz diyor. Dedik evet, pijamalarla oturuyoruz <laughs> böyle. Oh diyor, ne rahat.
Bu kadar. Gün bu kadar.
Güncelleyeyim dedim sizi. Ya dün keşke çekseydim, çok üzüldüm de hiç böyle aklımın ucundan bile geçmedi video çekmek ya.
İşte.
Çok koşturmacalı. Yemek yerken çektim diye hatırlıyorum biraz.
Evet, o zaman çektim.
Sonrası yok. Sonrası aslında bizim için de çok yok. Yemek yedik, eve geldik. Mesela dedim, anlattım zaten. Yani o yüzden koşturmacalı bir gündü. Ben şeyi de çok istiyordum ya. Bahsettim videonun başında bilmiyorum da hani bu haftayı da paylaşmayı çekip işte ne bileyim yüzük almaya gittik, nikah yerini. Bu arada Melisa'ya nikah yerini gösterdim.
Evet, çok güzel, bayıldım.
Mük. Ama size göstermeyeceğim. Size sürpriz olsun. Tarih falan aldık. Ben o sıralarda çalıştığım için aynı zamanda hani çok yoruldum. Çok stres oldum.
Hı.
O yüzden hiçbir şey çekemedim. Yani kamerayı bile yanımda götüremedim. Her seferinde diyordum ki kamerayı götüreyim götüreyim diyordum. Onu da götürmeyi unuttum.
Anne.
Yüzüklerimizi gösterdim Melisa'ya. Bienzi. Klasik model.
Ay şu an bir arayayım.
Çalış çalış.
Evet arkadaşlar, bu kız saat olmuş. Kaç olmuş?
12.
12 olmuş. Bu kız hala çalışıyor.
Son mesajlarımı attım 20 bakılacak gibisinden. O yüzden bitti şimdi.
Keşke herkesin bu kız gibi çalışanı olsa diyorum. Evet, Mersin hava durumumuz güneşli. Ece'nin şansına burada Selen var.
Güneşli mi? Bulutlu.
Yani bulutlar yeni geldi. <laughs> Sabah güneşliydi. Bakalım. Bugün nişanımız var, heyecanlıyız. Nasıl bir gün olacak? Her detayı sizinle paylaşacağız. Öpüyorum.